Merhaba arkadaşlar, LC Waikiki Home'a geldim. Evet, burası Mall of İstanbul'un içinde arkadaşlar. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz yer. Her yerde bu kadar çok çeşit olmuyor. Daha doğrusu en çok çeşit olan yer burası. Öyle diyeyim size. Bakın neler neler gelmiş. Tam böyle sonbahar renkleri. Gerçekten çok güzel görünüyor. Evet, bu ne? Bu böyle bir süs arkadaşlar. Balkabağı 200 lira bunun fiyatı. Siz de lütfen abone değilseniz kanalıma abone olun. Bakın böyle bir sunumluk var. Mantarlı. Fiyatına da bir bakacağım arkadaşlarım. 400 liraymış bunun fiyatı. <laughs> Çok tatlı bir şey. Sonra bu şekilde ikili bal kabağı tabakları var. Arkadaşlar bunların fiyatları da 200 lira. Böyle tatlı tabağı büyüklüğünde. Gayet güzel. Bakın bu kupalar 300 lira. Büyük kupa. Bunlar da fincan. İkili olarak satılıyor arkadaşlar. Böyle tabağı da var. Bunların fiyatları da 700 lira. <clears throat> Bu neymiş? Bu da böyle bal kabaklı bir şey. Evet, bunun kutusu burada. 300 liraymış fiyatı. Çok tatlı. Bu bal kabakları ne bu kadar ya? Evet, bunlar da sanıyorum ki fincanlar. Yani bunlar. Bu şekilde iki adet var içinde. İkisi de farklı renklerde. Fiyatına gelirsek 600 lira fiyatı. Bakın arkadaşlar 360 liraymış bu gördüğünüz kase. Bunlar porselen bu arada, seramik falan değil. Bakın ayçiçekle de şey çıkmış, tuzluk, karabiberlik, böyle takım olarak. Evet, 200 liraymış bunun da fiyatı. Bunlar da bardak altlıkları, 360 lira fiyatı. 4 tane var. Bu ne? Bu da böyle bir mumluk. Ha, böyle hediye paketi gibi. Mum değil herhalde, değil mi bu? Mum mu? Ay hiç bilmiyorum. Neyse 200 lira bunun fiyatı. Mum, mum ama gerçek mum mu? Orayı anlayamadım. 200 lira arkadaşlar.
Bakın böyle şeyler de yeni gelmiş. Bu borcam mı acaba? Fırın kabı diyor. Evet, borcam. Biz borcam diyoruz bunlara. <laughs> İlk o çıkardı çünkü. 700 lira bunun fiyatı arkadaşlar. 1.60 litre. Evet. Böyle bir şey. Bu neymiş? Ha, bunlar da böyle kutular oluyor ya. Şeylerin üstünde, konsolun üstünde, cartın curtun üstünde koyuluyor, sehpanın üstünde falan. Bunlar da onlardan. Kutular daha doğrusu. 149 lira. Yani 150 lira bunun fiyatı. Evet, burada başka ne varmış? Bakın böyle peluş bal kabağı var yine. 400 lira bunun fiyatı. Sonra tek kişilik nevresim var arkadaşlar. Sonbahar yapraklı. Kolay ütülenebilirmiş. 800 lira bunun fiyatı. Bakın. Bunun fiyatı 300 lira. Evet, burada böyle bu da tatlı tabağından biraz büyük bir tabak arkadaşlar. Yine ikili olarak satılıyor. Fiyatına bakacağım bir saniye.
Yavaşça gel.
Ay düşüyordum ya. Heh, 300 liraymış bunun fiyatı. Bakın böyle mantarlı mumlar var. İkili olarak satılıyor ve 250 lira bunun da fiyatı. Bakın böyle leoparlı tepsiler var arkadaşlar. 400 lira bunun fiyatı. Dikdörtgen tepsimiz. Burada da leopar konsepti var. <laughs> Bakın böyle kurdelalı peçete var. 150 lira bunun fiyatı. Bu da böyle bir mum arkadaşlar. Böyle üstünde fiyonk var. Bunun fiyatı da 200 liraymış. Mumların kapaklı olması çok mantıklı. Kullanmayınca toz olmayacak yani. Evet, bu şekilde de ikili kupa var. Bakın. Bunun fiyatı da 360 liraymış. Böyle ikili kupa. Sonra böyle ahşap kapaklı kavanozlar var. 300 lira bunun fiyatı. Bu neymiş? Bu masa lambası galiba. Aynen öyle. Ledli masa lambası. Fiyatı da 450 liraya inmiş. Böyle bir şey. Bakın bunlar da kurdelalı, leoparlı tepsiler. Ve fiyatı da arkadaşlar, fiyatının üzerine etiket yapıştırmışlar. Bir dakika bakacağım. Heh, 150 liraymış fiyatları.
Bakın, çok güzeller ya. Bu da ikili olarak satılıyor muhtemelen. Aynen öyle. Bunlar. Fiyatı da nerede yazar? 800 lira da fiyatı. Bakın. Burada daha böyle leoparlı bir şeyler bir şeyler var. Bu terlikler 400 lira. Sonra yine böyle tam leoparlı kupa var. Evet, bunun fiyatı arkadaşlar 250 lira. Yani şu kupa. Ay bu değil pardon. Bu mummuş arkadaşlar. Bakın. Mum 360 lira. Neyse. Ha, kupa bu. Evet. Bakın burada yine iki kişilik fincan var. Fincan takımı. Ay tam kokoşlara göre ya. Vallahi. Gayet güzel. Fiyatına da bir bakalım güzel mi? Kutusu da çok tatlı değil mi? Evet, 500 liraymış. Bakın kırlent kılıfı da var. Yine leoparlı arkadaşlar. 300 lira bu. Bir adet. Böyle peluş bir şey. Şimdi bu tarafa doğru geçelim. Bakın. 400 lira bu gördüğünüz ev aksesuar.
Ya burası şeylerle dolu.
Bu neymiş? Bu da böyle bir mum arkadaşlar. 250 lira bunun fiyatı. Daha ne var ne yok, ne var ne yok. Evet, 200 liraymış bu. Böyle bir şey.
Olan çok güzel.
Bakın. 200 lira. Bakın. Evet, bunun fiyatı ne? 300 lira arkadaşlar. Bakın kırlent kılıfı. Renkleri çok güzel. 360 lira. Bunların fiyatları. Böyle bunları kombinleyebilirsiniz. İki renk de çok güzel. Tam sonbahar rengi. Bakın kurdelalı bu şekilde vazolar gelmiş. 360 lira bunun fiyatı. Şunları çok beğendim ya. Şunun kırmızısı ne kadar güzel. Gerçekten çok çok güzel kırmızısı. Bir bakalım. 800 lira. İki kişilik fincan için 800 lira çok pahalı ya. Yani çok tatlısınız, hoşsunuz da. Ne bu fiyatlar arkadaş? Bazı şeyler indirimli, bazı şeylerin fiyatı güzel ama bazıları da 300 liraymış bu kupa. Çok güzel ama. Ya buradaki her şey çok güzel. Her şey çok güzel. Buradaki şeylere bayılıyorum ben.
Ama birazcık değmeyecek kadar pahalı. Evet, 300 lira arkadaşlar. Bunlar kahve yanı. Çok güzel değil mi? 300 lira fiyatı. Bakın fiyonklu mumluklar gelmiş. Evet, bunlar 250 lira. Sonra yine kalpli tabaklar. Bunlar dörtlü olarak mı satılıyor? Yok, tekliymiş. 150 lira adet fiyatı. Evet, daha burada neler neler var. Bakın. Şu da mesela çok güzel bir şey. 300 lira bunun fiyatı. Bunun dışarıda açıkta halini görürsem göstereyim de hiç açmayacağım. Bu bayağı da büyük boy. Evet, böyle bir şeyler. Bu neymiş? Ha, bu da böyle kalpli. İki kulplu 250 lira. Böyle bir şey. Çok güzel değil mi? Bakın bunların da kahve yanı bardakları var. Kalpli olarak. Sonra fırın eldivenleri var yine kalpli. 360 lira bunun fiyatı.
Değerli müşterilerimiz, lütfen özel eşyalarınızı yanınızdan ayırmayınız.
Evet.
Hassasiyetiniz için teşekkür ederiz.
Başka başka. Bakın. Böyle bir kupa. Arkadaşlar. Burası çeyizlik şeyden çok hediyelik bir şey gibi. 300 lira fiyatı bunun. Hediyelik olacak bir yer gibi yani. 400 lira bu mum. Yine kapaklı. Bu koku bundan mı geliyor? Evet. Çok güzel kokuyor. Bakın. Bunlar da gelmiş. Bunlar geçen sene de vardı. İkili olarak satılıyorlar. 300 lira bunların fiyatları. Bakın arkadaşlar. Bu da böyle kabartmalı oluyor biraz. Görüyor musunuz? Böyle bir şey. İkili fincan takımı. Fiyatı da 800 lira. Bakın. Böyle bir çerçeve var. Bunun fiyatı ne kadarmış? Şurada hemen kutusuna bakalım. 360 lira. Bunlar hep böyle hediyelik işte. 280 liraymış bu gördüğünüz. Bakın 550 lira fiyonklu ev terliği. Bunlar da çok güzel arkadaşlar. Bunlara bayılıyorum. Gerçekten öyle güzel ki. 250 lira. Tatlı tabağı büyüklüğünde. Porseleni çok çok kaliteli. Yani elinize alsanız anlarsınız zaten. Evet, bu da arkadaşlar böyle bir kupa. Fiyatını söyleyelim. 250 lira bunun da fiyatı.
Bakın bu şekilde böyle bir baharatlık var arkadaşlar. Çok güzel. 250 lira bunun fiyatı. Sonra yine mantarlı bu kürdanlık mesela. Bakın bunlar da tuzluk karabiberlik. 250 lira bunun fiyatı mesela. Mesela ki şu evi çekmiş miydim size? Çekmemiştim. 300 lira bu evin fiyatı. Bu da içinde lambası var. Aynen öyle. Çok tatlı bir şey gördüm arkadaşlar. Bakar mısınız? Allah'ım bu ne şirinlik. Çok tatlılar. 250 lira fiyatı bunun. Aynen. Ondan sonra bakın böyle mumlar var. Bu mum 250 lira ikili olarak. Sonra arkadaşlar mutfak bezlerinin fiyatını da söyleyeyim. 200 liraymış bu. 2 adet var içinde. 200 lira. Sonra bunlar ikili olarak satılıyor. Amerikan servisleri 300 lira fiyatları. Böyle ışıltılı bir şey. Güzel ama bence. Kağıt iple yapılmış. Ama bunlar leke olunca yıkanır mı? Kağıt ip ya. Bilmiyorum. Siz daha iyi bilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar. Bakın bal kabağının böyle beyazı da varmış. Bunun fiyatını da söyleyeyim. 600 lira bunun fiyatı. Bakın bunlar da ikili olarak satılıyor arkadaşlar. 150 lira fiyatları. Böyle kutularda. 150 lira. Işıl ışıl parlıyor. Bazı şeylerin pırıltısı videoda o kadar iyi çıkmıyor. Ama gerçekte çok güzel parlıyorlar. Bu üçlü teneke kutu 150 lira. Evet, bakın burada böyle bir vazo var. Ayaklı 150 lira bunun fiyatı. Burada ne alırsak 150 lira mı acaba? <laughs> 100 lira oluyor ya her şey. 80 liraymış bu. Böyle bir mumluk. 80 lira fiyatı. Bunun beyazı da var arkadaşlar arkada. Ondan sonra bakın civcivli kupa. Bunun fiyatı 300 lira. Böyle limonlu tuzlu karabiberlik. Bakın 50 lira fiyatı inmiş. 200 lira. Bunun fiyatı 100 lira inmiş arkadaşlar. Bu da tuzlu karabiberlik. Bunlar ilk çıktığında 250 lira olarak çıkıyorlar. Ama böyle zamanı geçince konsept ürünleri tek tek kaldığı zaman böyle fiyatları düşüyor. Sonra burada böyle bir bardak var arkadaşlar. 100 lira bunun fiyatı.
Evet, burada böyle uygun şeyler var. Bunda kaç adet varmış içinde? 2 adet. 130 lira fiyatı. Evet, şunu göstereyim size. Bunu çok çektim biliyorsunuz siz ama yine de göstereceğim. Fiyatı düşmüş çünkü. Bakın bunlar böyle iki tane satılıyor. İçinde ikili olarak satılıyor yani. 130 liraya inmiş fiyatı. Çok iyi değil mi? Evet, böyle bir şeyleri beğenirseniz, paranız yoksa bekleyin. <laughs> Ya da hani daha fazla para vermemek istiyorsanız bekleyin. Sonra indirime giriyor zaten. Sonra arkadaşlar burada daha çekebileceğim bir şey var mı? Varsa da kalsın. Daha başka şeyleri çekeyim ben. Bakın bunlar da ikili mi? Tekli. İki parça değil. Evet, tekli. Fincan takımları. Yani tabağıyla kendisi. Çay Nescafe fincanı büyüklüğünde. Böyle bir şey. Geri koyalım. Çok da düzenliyim. Görüyor musunuz? Evet, bunun fiyatı 400 lira arkadaşlar. Bu neymiş? Yani bu da böyle ikilisi bunların. Desen aynı. Ama bu Türk kahvesi fincanı büyüklüğünde ve ikili. Bunun fiyatı da 500 lira. Evet, burada böyle yine fincanlar var. Leoparları zaten size göstermiştim. Bakın böyle büyük uzun bardaklar var burada. Fiyatı 300 lira. Sonra başucu sürahileri var bu şekilde. Yine aynı şeyin başucu sürahisi. Evet, fiyatı neymiş? 250 lira fiyatı. Burada yine böyle başucu sürahileri de var. 300 lira bu kalpli olan. Şu Barbie'li olandan hala kalmış. Ama fiyatı yazmıyor. Evet, bakın bunlar. Böyle yemek falan götürmelik, iki bölmeli. Fiyatı da 300 lira. Bu şekilde bir şey. Ondan sonra daha büyükleri var arkadaşlar. Sos yeri falan var. 4 bölmeli falan bu da. Aynen. 400 lira fiyatı. Bir de böyle iki katlısı var arkadaşlar. Bunun fiyatı da 150 lira. Bakın burada da peçeteler var. Bakalım fiyatları inmiş olanlar var mı? Bu 150 lira. Şu ayıcıklı 100 lira. Fiyonklar 150 lira. Leoparlı fiyonk 150 lira. Böyle fiyatlar. Kruvasan var burada. 100 lira. Evet, bunlar da böyle. Bu da neymiş? 350 lira mı? Açayım göstereyim durun. Bu takı şeyi galiba. Takı koyma kutusu oluyor ya.
Evet. Bakın, çok güzel değil mi? Gayet güzel. Böyle bir şey de gelmiş, görüyor musunuz? Biz görmeyeli. Bunlar sabun arkadaşlar. Gayet güzel hediye olabilecek sabunlar. Ne? Birim fiyatıymış, pardon. 79 lira bu böyle ikili olarak. 79 lira bunlar hep böyle. Bakın kirazlısı var, kurdelalısı falan. Bu şekilde. Mesela şundan bir tane alıp bir hediyenin içine koyabilirsiniz. Bir tane birine, bir tane birine gibi. Böyle çeşitli hediyeleri ben çok seviyorum. Bakın burada da çok güzel bir Amerikan servisi var arkadaşlar. Bu da yine kağıt iple yapılmış. İkili olarak satılıyor ve 300 lira fiyatı. Bu şekilde çok güzel yapılmış ama. Gerçekten çok şık duruyor. Bu da 300 lira yine. Bu da ikili. Ama şunu çok beğendim. Hem her şeyle de gider. Evet, çok güzel bence. Neyse, bakın burada da oyuncaklar var. Çekmeyeceğim size bunları, <laughs> merak etmeyin. <laughs> Şu çantalıyı çekeyim bir dakika. 450 lira. Ay, bir şey çekmeyeceğim dedikten sonra ben... Neyse, ben size pikelerden falan göstereyim arkadaşlar. Bu çift kişilik mesela 1000 lira. Böyle kurdelalı pike. 1200 lira bu. Yine çift kişilik arkadaşlar. Bu da çift kişilik. Böyle sonbahar şeylisi. Bir pike. 1000 lira fiyatı. Evet. Tek kişilikleri 700 lira mesela şunların. Bu da çift kişilik. Kaç liraymış? 1000 lira. Bakın battaniyeler de arkadaşlar çift kişilik olan 900 lira leoparlı. Yanındaki tek kişilik o da 1000 lira. Herhalde malına göre değişiyor. Bu da tek kişilik 800 lira. Bakın böyle leoparlı kurdelalı da var. 400 lira bunlar. 1 metreye 1,5 metre TV battaniyesi oluyor. Bunların kalplileri falan da var. Böyle aşağıda yine sade leoparlısı var. Şimdi bir fotoğrafını alalım. Evet. Böyle pikeler falan arkadaşlar. Bu ne? Pike takımı mı? Şunun güzelliği şaka mı? Biraz pahalıdır ama. Çünkü işlemeli. Bakın %100 pamukmuş. Burası da full işleme. Çift kişilik. Fiyatı 900 lira. Şaka mısınız siz? Pikesi var ve iki tane yastığı var arkadaşlar.
Çok iyi değil mi? 900 lira fiyatı. İşlemeli görünce dedim bu pahalı olacak herhalde ama olmadı. <laughs> Bu da çift kişilik nevresim. Yine iki tane yastığı ve yorgan kılıfı var. 900 lira bunun fiyatı. Allah Allah, görüyor musunuz arkadaşlar? Bazı şeyler umduğumuz gibi olmuyor. Neyse, <laughs> buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Şunun fiyatını da söyleyeyim. Şekerlik çok güzel görünüyor. 300 liraymış fiyatı. Böyle bir şey. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.